Evet gençler.
Hayırlı olsun.
Bugün sekiz Temmuz iki bin on üç.
Yazmak lazım da oraya. Hatıramız var.
Salim orada, filtre deponun yanındayız.
Oğlum abi iş mi yapayım? Oraya aslında bir ağaca yazın.
Peteklik civarından getirmiş olduğumuz suyu
Güleceğiz ya. Ha.
görmüş olduğumuz güzergah üzerinden depoya bağlamış bulunmaktayız. Ve yıllardır pas tutmuş olan bağlantı ve tahliyeden görmüş olduğunuz şelale tipindeki suyun akmakta olduğunu mahallemize ve köyümüze hayırlı olsun. Ve benim bu çalışmada ekibin yanında olan
Abi bu, bu su
bu yakışıklı gençlerle
abi bu su abi ya bu şeyi sel alır abi abi.
Kirazlı Mahallesi şebekesi suyunu
Abi abi şeyi sel alır ha. Ben sana söyleyeyim.
burada inşa etmekteyiz.
E abi.
Bu nedenden de dolayı bu gençlerin hepsinde
Ya oradan aşağı görüyor musun? Ne güzel.
tek tek teşekkür ederim.
Şeyi sel alır ha, ev gider. Abi abi bak.